Dostlar selam. Bugün sizinle Dostlar selam. Bu videoda sizinle bir mobil oyun inceleyeceğiz. Ben bilgisayarda oynuyorum Play Games uygulamasıyla. Ee, oyunumuz bir samuray oyunu. Ronin The Last Samurai oyunun ismi. Bu şekilde bir arayüzü var. Şuradan savaş deyince başlıyoruz. Farklı karakterler açıyoruz ama şuradaki şu birikimleri toplamamız gerekiyor bu arada. Savaş dediğimizde başlamış oluyoruz. Her e, bölümde bize bazı kartlar seçtiriyor karakterimizi güçlendirecek. Hemen bir tane seçiyoruz. Mesela can puanı yüzde on beş artar. Beceri gösterdiğimiz yüzde kırk artar. yüzde otuz ilave duruş hasarı diyor. E, canı arttıralım. Mouse'la ileri geri yapıyoruz ve mouse tuşuyla tıklayarak gördüğünüz gibi bu şekilde kesiyoruz adamları. F'ye bastığımızda güçlenme alıyoruz ama dolması gerekiyor önce onun. Sağ tuşumuzla da defans yapıyoruz bu arada. Şunu da alalım. Sırada basılı tuttuğumuzda güçlü bir vuruş yapıyor. Başlarda kolay gibi başlıyor oyun ama sonradan iyice zorlaşıyor. Kritik, karşı flash savuşturma, ağır saldırı hasarı. Kritik verelim. Üçüncü aşamaya geldik. Önce bir şu, Allah be. Bak önce şunu bir almam lazım benim. Niye arkadakine dönmüyorsun? Güzel, onu da aldık. Menzilliler biraz gereksiz hasar vuruyor ya. Biraz da buna yaklaşmamız gerekiyormuş. Ama sen böyle ateş edersen çok canım gider benim. dokuz yüz canım var şu anda. Ee, kritik oranı saldırı, beceri göstergesi dolumu. Beceri göstergesi dolumuna gerek yok şu anda. Şu an idare eder durumdayız. Buna bir vuralım. Of, içinden geçtik be. Evet, ilk sandığımızı aldık. Burada beceri göstergesi puanını da dolduruyoruz. Ee, karşı vuruş savunmayı kolaylaştır diyelim. Biraz hasar alacağız ama şöyle bunları iyice keseriz. Bunlar kolay düşmanlar bu arada şu anda. Şöyle bir tanesini hemen içinden geçelim. Onun da içinden geçelim. Güzel, hasar almadan ikisini de aldık.
Oyun içinde bazen böyle ipuçları veriyor. Onları okuyarak oyunu daha kolay öğrenirsiniz bu arada. Şimdi maksimum seviye iki artar. Ee, diriliş ardından saldırı yüzde yirmi beş artar. Düşmanlar saldırıları bloklarken bak. Bloklamada yüzde otuz hasar alıyorlar. Şöyle yaptığımızda almadı. Alması gerekiyordu, almadı. Ben yanlış anlamış olabilirim belki. Ha, pardon, onlar savunmadayken ben vurunca ekstra yüzde otuz hasar alıyorlar. Kritiğimizi arttıralım. İleride lazım olacak bize. Evet, ilk boss'umuz geldi onuncu aşamada. Buna bir ağır saldırı vuruş yapalım. Defans da yapmak gerekiyor. Uf. E artık ben de vurayım sana ya. Çok canım aldın. E birazcık geri kaçıp açılıp vuralım. Güzel, onu savurduk. Şimdi sıra bende. Sanırım bu aradan çıkmam lazım benim. Allah, sıra bende şimdi. Allah, kaçırdık bir hareket ettiğimiz için. Çok az canı kaldı. Güzel. İlk boss'umuzu aldık. Sağa sola dönüp e, saldırılardan kaçabiliyoruz. Şimdi bunlar bir tık daha zorlu. Çok güzel defans yapıyorlar çünkü. Tamam. Sıra bende. Tam vurdun ama sıra bende. Tamamdır. Bunu da aldık. Evet, şimdi burada bir tüfekli çıktı. O birazcık sıkıntı. Geri kaçtı ya. Yani ben yere düşmüşken keseyim şöyle güzelce. Evet, tüfekli devreye girdi şu anda. Ben ilk şu tüfekliyi alayım ya. Hem kolay ölüyor. Hem de gereksiz fazla hasar vuruyor. Ama vurmayın artık. Canımız bayağı azaldı bu arada. üç yüz cana kadar düştük. Diriliş saldırı yüzde on beş artar. Kritik saldırıya verelim. Tüfekli var yine burada. Biraz tedbirsiz oynadığım için evet, şimdi şeyi kullanabiliriz.
この剣で全てが決まる。
Güçlendirmemizi açtık. Aslında boss'a saklayabilirdik bunu ama görmüş olun diye açtım şu anda. Şu bana vurmadan, Allah be, vurmasaydı iyiydi ya.
Birinin içinden geçer miyiz? Güzel, ikisini de aldık. Canımızı da fullledik. Ee, savaş başında maksimum sadece bir kez. Saldırı hasar üzerinde hasar verir. Güzel. Evet, burada boss'a yakın bir düşman var. Böyle sağa doğru kaçıp güzel güzel bir hasar vurduk ona. Bir daha vurduk. Güzel, temiz aldık bunu. Bacımızı da kurtardık. Bu bize bir özellik veriyor. Kutsal Tapınak Bakiresi. Savaş alanındaki tüm düşmanlar yok edildiğinde kaçınma yüzde bir artar. Savaş alanındaki tüm düşmanlar hasar almadan yok edildiğinde kaçınma yüzde ya hasar almadan imkansız. Ya çok zor.
祝福を差し上げます。
Çok profesyonel olmak lazım. Evet, yine bir bekle var. Bunu bir alalım buradan. Temizleyelim. Ama ben arkadakine dönmeni istiyordum. Güzel. Tam hasar alacakken kavuşturduk. Onu da aldık. Kaçıncı bölüme geçiyoruz şu anda? on yedi. Aman yeter lan. Biraz da ben vurayım. Ah, adamın üstüne gittik ya. Kalk kalk kalk. Abi. Dirilmek ister miyim? Hayır. Şu an dirilmek istemiyorum. Onu harcamak istemiyorum. Evet, hesap seviyemiz de level beş oldu. Şöyle bazı hediyeler verdi bize bölümü tamamladığımız için. Evet, burada Ronin'imizi görüyoruz. Mesela şu an kolyemizi yükseltebiliyoruz. Bu nereye giriyor? Şuraya giriyor. Kaftan e, C P beş yüz kırk sekiz diyor. Yani bunu da alabiliriz. Değiştirelim diğeriyle. Tipi de değişti. Güzel. Bunu nasıl satıyoruz acaba? Yok, işleme yapamıyoruz şu anda. Füzyon. Füzyon da yapamayız. Geliştirme. Onu da yapamıyoruz. Şunların seviyesini arttırabiliriz. Yeterli yükseltici şeylerimiz var. Güzel, bayağı bir yükselttik. Burada da ustalık var. Burada e, karakterimizin bazı özelliklerini yükseltiyoruz. Şu an bir puanımız var kullanabileceğimiz. E, bakıyorum hemen. Saldırı hızı. Bu neymiş? İlave duruş. Kaçınma.
Düşman sersemletme süresi. Can yenileme. Buna yetmiyor zaten yükseltmeye şeyimiz şu anda. Buna yetiyor. Yani ilk seviye olanlara yetiyor şu anda. Daha fazla altın. Ee, şey yapalım. Buna verelim. Saldırı hızımızı yüzde bir arttırdık. Çok düşük ama herhalde çok fazla oynayınca daha da yükseliyordur diye düşünüyorum. Burada koleksiyonda bir şey açmışız. Bu bize bir ufak bir ödül veriyor. Tekrardan yine savaş diyerek buradan yeni savaşa başlayabiliyoruz. Baya güzel, keyifli bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Böyle canınız sıkıldığında, online oyunlar baydığında açıp böyle keyifli keyifli oynayabilirsiniz. Karakteri geliştirmek falan bayağı zevkli. Ben de gördüğünüz gibi beşinci seviyem, yani daha oyunun başındayım aslında ama güzel bir süre oynadım oyunu, yani keyif alacak kadar. Oyunu indirmek isterseniz Play Store'da var. Dediğim gibi Play Games uygulamasını bilgisayarınıza indirerek bilgisayarınızda da oynayabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.